Bunlar da bugünkü mantarcılıktan, bugün günlerden salı. 25 Ekim. 25 Ekim Salı. Dedim bir daha tur yapayım bakayım. Köye gelmiştim tavuklarımı bakmaya. Bir bakayım dedim. Baktığınız gibi mantarlarımı buldum. Bismillah. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Evet. Görüyorsunuz değil mi? Bismillah. Evet. Böyle bakabilirsiniz. Evet. Böyle de bakabilirsiniz. Küçüğü de var burada. Allah bereket versin. Şimdi başladık toplamaya. Bakalım bulabilirsek inşallah. Burada bir yer buldum. Biraz burkalayacağım, karıştıracağım. Evet arkadaşlar, burada da gördüğünüz gibi bir tane daha buldum. Evet, aynen böyle. O burada <laughs> bunu da torbaya diye yere atmışım. Burada da bir tane daha buldum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Görüyor musunuz? Evet, bismillah. Vay anam, bismillah, her hayırlı işin başıymış. Biz de onunla başlarmışız. Ben de onunla başladım. Bakalım Rabbim kısmetimize ne kadar verecek. Evet arkadaşlar, burada da gördüğünüz gibi bir tane daha buldum. Görebiliyor musunuz? Ana, burada yine bir tane o kadar büyük buldum ki. Arif abi. Vallahi kahrından öleceksin gibi geliyor bana bak. Baksanıza arkadaşlar, avucum kadar. Vallahi. Ya ben bu mantarcılığı çözdüm galiba ya. Evet, görüyor musunuz? Gene buldum. Gene buldum. Görüyorsunuz. Burada bir tane varmış, kafası gitmiş. Evet arkadaşlar, bakıyorum böyle. İncelemeye devam. Vallahi bir hokka oldu. Bakın geleli 2 dakika oldu. Bir hokka oldu yani. 1 kilogram oldu. Elhamdülillah. Burada da bir tane ufacık varmış. Alalım. Ufak ama ne yapacak şimdilik. Tamam, yarın kırağa mırağa düşer, başka şeyler gelir başına. İşi garantiye alalım. Evet arkadaşlar, şöyle bakıyoruz ince ince. Buradan bir tane kestik zaten. Burada başka bir tane ucu kesilmiş böyle. O önceden çıkmış galiba. Başkaları mı toplamış nedir? Burada yok. Böyle çok derinlerde oluyor. Biraz da bulmak zor oluyor o yönüyle. Ama Allah bereket versin. Biz şimdi yiyecek kadar çıkarttırdım ben. Geldiğime değdi. Geldiğime değdi. Masrafımı çıkarttım. Şimdi başka yerlere de bakacağım biraz daha, birkaç yere de. Bakalım. Bazıları da YouTube'dan adres soruyor bana ama adres Edirne arkadaşlar. <laughs> Siz de anlıyorsunuz değil mi? Adres Edirne. Ben böyle aramaya devam. Edirne'de var mı mantar?
Adres Edirne arkadaşlar. Şöyle yukarıdan yukarıdan bakıyoruz da altlarda kalıyor çünkü göremiyoruz. Bulabilirsek diye. Evet arkadaşlar, burada bu kadar kısmetimiz varmış. Bir de bakalım buralarda başka bir yer var mı diye bakacağım. Evet, bismillah dedik. Kısmetimizi aldık. Şimdi böyle dolaşıyorum. Kamerayı da zordan tutuyorum ama çekiyor mu? Çekiyormuş, evet. Böyle bakınıyorum bakalım daha başka. Böyle göz kırpan var mı mantarlarda bana? Burada çok olası gözükmüyor burası. Ocak değil. Bakalım buralarda başka ocak rastlayabilecek miyim? Peki bir ocak vardı, ona geldim baktım. Onu da birazcık bulduk. Şimdi daha ileride başka bir ocak daha var. Oraya da gideceğim ama buralarda da bakınıyorum böyle az bir şeycik. Belki olur mu diye. Hey. Allah bereket versin. Yine yiyecek kadar topladım. 1 kilogram kadar oldu Arif abi. Gözün aydın. 1 kilogram kadar oldu abicim. Allah bereket versin. Burada başka ocağa benzer bir şey rastlamıyor burada ama. Bakalım olmazsa güzel öteye mis gibi de kokuyor arkadaşlar. Yani kokusunu size anlatamayacağım bunu. Elinizle değmeniz lazım veya kökünden koparmanız lazım ki kokusunu hissedesiniz. Ben burada alıyorum kokuyu. Mübarek hayvan hep ocaklarda oluyor galiba. Başka yerde olmuyor. Evet. Üf, mis kokuyor, mis. Mis mis kokuyor. Evet, burada gördüğüm ocak. Bak, arabam da orada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oralarda bir yerlerde de var mıydı? Biraz ileride mi vardı? Neydi galiba ama. Dur bakalım rastlayabilirsek. Gene beraber toplayacağız. Aramaya devam ben. Evet, bulunca tekrar çekime başlayacağım arkadaşlar. Bulunca. Şimdi boşa çekmeyi. Evet Arif abi. Görebiliyor musun abicim? Bak bak. Bak şöyle yakından bak Arif abi. Bak abicim bak. Bak. Bak Arif abi. Bak. Yani ben size öğretemedim ki tüm mantarcılığı. Öldüreceğiniz beni kahrımdan. Bu mantarcılık öldürecek beni kahrımdan. Ay Allah'ım yarabbim. Evet Arif abi. Gördüğün gibi. Bak ta arabam kaldı uzaklarda. Şimdi ben buradakileri sağ salim unutmadan alayım. İşi garantiye alayım arkadaşlar. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hoppa Arif abi bak gör. Böyle toplayayım. Sen de gör bakalım mantar varmış mı yokmuş mu? Sen bu işi bilmediğini ben sana söylüyordum. Yok ben biliyorum falan filan diyorsun ama bilmediğin kesin. Evet arkadaşlar böyle. Allah büyüklüğe bak büyüklüğe. O babam benim be. Vay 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 vay. Anam anam anam. Anam Arif abi anam. Anam Arif abi. Ay Arif abicim benim, görüyor musun? Arif abi.
Otların arasında görüyor musun? Bak torbam dolu. Bir de buradan da bulduk. Şimdi Allah bereket versin. Bunun da altında var. Bak görüyor musun? Aa, hay üstüme sağlık. Hay inanasım gelmiyor. Hay inanasım gelmiyor. Artık dürbünle aramak gibi oldu. Hay ay ay. Arif abi bak abi. Bak abicim bak böyle bak. Böyle. Çevireyim böyle arkasını istersen. Bak gör. Bak bir torbayı da gör burada. Şimdi böyle dolaşmaya devam bakalım. Şimdi buralarda biraz daha dolaşacağız. Evet Arif abi. Görüyor musun bak abicim bak. Ya kendileri geliyor benim gözümün önüne. Size nasıl gelmiyor ben anlamadım yani. Bak. Bak Arif abi. Ya siz bu işi bilmiyorsunuz kesin. Veyahut da ben çok biliyorum. Bir anormallik var bizde. De bak altında hemen ha. Hay Allah'ım yarabbim gör. Gör Arif abi gör. Gör bak. Gör Arif abi ben sana dedim otların arasında diye. Otların arasında dedim abicim ben sana. Ama dolaştın dolaştın geri geldin. Bir şeyi beceremedin Arif abi. Şimdi bakalım böyle yavaş yavaş turlayalım bakalım. Başka bir yerlerde görebilecek miyiz daha? Burada da varmış. Bunları koparmışlar. Bunları şeyler yemiş olabilir. Kuzular yemiş olabilir. Ha, bunlar yabani mantar. Bunlar yabani abiciğim. Bunlar yabani. Bunlar yenen mantar değil arkadaşlar. Evet. Ya bu mantarcılık bizi böyle köle yaptı be. Bir iki günde bir canın sıkıldıkça gel böyle efkar da. Aslında çok da güzel oluyor. Güzel. Bayağı oh baba bak Arif abi. Bak Allah için bak. Allah için bak abiciğim bak. Ben sana ne diyeyim Arif abi? Benim sadece hiçbir şeyim yok. Ay bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar siz de diyeceksin ya kim bu Arif abi? Arif abi bizim mantar arkadaşımız dostlar. Arif abi benim mantar arkadaşım. Ha baksana. Aa, üstüme sağlık. Bak bak ne kadar derinden çıkıyor. Bakabilir misiniz? Ya kamerayı da tutmak çok zor. Bir de mantarı çıkarmak çok zor oluyor böyle. Hem onu tut hem anlat hem yani bütün filmleri çevirmeye uğraşıyoruz arkadaşlar. Dostlar. Bakın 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 bak altında bak. Küçücükler var. Aha. Ay Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Hay öleceğim kahrımdan. Hay Allah. Hay. Aha, Arif abi bak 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 bak. Bak nerede? Bak görüyor musun Arif abi? Hoppala bak gördün mü Arif abi? Buna mantar diyorlar. Ya bakalım buralarda var mı? Buralarda sert sert rastladım elimize oluyor. Ay. Ay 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 Arif abi. Ya senin halin ne olacak Arif abi? Tepinip tepinip duruyorsun boşa. Ben gene geldim mi sanki elimle koymuş gibi buluyorum. Şimdi daha arıyorum. Arkadaşlar bu da yine ikinci ocak. Geçen bir tanesinde iki tanesini o kadar bulmuştuk. Şimdi ikinci ocağa gene geldik. Dur bakalım. Şimdi buralarda ince ince işlememiz lazım burasını. Kaçırmayalım mantarları. Bunların biliyorsunuz ömrü var. Bir iki gün sonra başlıyorlar bozulmaya sonra da herhalde büyük ihtimalle. Kuruyorlar olabilir.
Evet. Evet arkadaşlar. Bakmaya devam. Bakın bir de bu araya girelim. Burada bir şey var mı gözümüze çarpan? Yokmuş. Ay mantar mantar. Bugün de yeni mantarcılık arkadaşlar. Evet şu sağ salim bunları da alalım koyalım oraya torbanın yanına. Hazır olsun. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Evet. Bunları da böyle koydum. Gördünüz. Mantar. Bakın burada başka bir gözümüze çarpan var mı? Yok. Şimdi bakalım. Böyle devam edelim yine biraz daha. Evet Arif abi. Allah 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 Arif abi. Görüyor musun Arif hocam? Bak Allah için bak. Bak. Bak Arif abi. Bak. Bak şuna bak. Ana bak altında bir tane daha. Eyvah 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 eyvah. Eyvah babacığım eyvah. Arif abi. Hayda bir tane daha. Hoppala. Arif abi. <laughs> Ya arkadaşlar. Ben bu Arif abiye bıktım anlatmaya. Hayda bak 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 bak. Aa, üstüme sağlık. Ey. Hoppala görüyor musunuz? Bakın. Görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar böyle. Mantar dediğiniz böyle bir şey işte. Mantar gibi bitiyor diyorlar ya. İşte böyle bitiyor demek. Evet Arif abi. Bu üçüncü öbek. Bu üçüncü öbek abi. Dur bakalım aralarında da kalmasın. Sonra bozulmasınlar. İsraf haram. Heba olurlar falan. Dur bakalım burada başka bulabilecek miyiz? Böyle bakıyoruz. Böyle böyle. Ay Allah ekber ya. Vallahi arkadaşlar kusura bakmayın. Çekim biraz zor oluyor. Bir elimle tutuyorum. Bir elimle bilmem ne yapıyorum. Ay çok zor oluyor ama yine de oluyor. Allah bereket versin. O da ayrı bir keyif. Başka. Burada kuzular geçmiş sabah yemiş buralardan biraz herhalde. Ki birazcık kalmış bize kadar yine. Allah bereket versin. Allah bin bin bereket versin diyoruz. Rabbim bizim rızkımızı bırakmış buraya. Ben de onları alıyorum şu anda. Burada başka. Buralarda gözümüze çarpan var mı diye bakıyorum. Bakın bu arada yok. Ay. Ay Arif abi ay. Oturup böyle nakış gibi işlemen lazım onları Arif abi. Mantarı bulabilmen için. Nakış gibi işleyeceksin ki mantar oldu. Toplayacaksın onlar mantarları. Evet.
Bu mantarcılık böyle bir şey arkadaşlar. Cılık bir hastalık zaten de. Bakın bunun altında var mı? Yok. Evet arkadaşlar, böyle ince ince dokuyarak arıyoruz. Bakalım, aramaya devam. Şurada bir tane daha bulduk arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın hoppala bismillah. Vay anasını ya. Ben şu mantarcılığı çözmüşüm. Baya baya çözmüşüm. Evet. Arıyorum. Arıyorum. Bulamıyorum. Arıyorum. Arıyorum. Bulamıyorum. Bunları da koyalım sağ salim sepete. Evet arkadaşlar. Dostlar. Dur, torbayı getiririm buraya. Bakın burada bir torba öbek oldu. Burada da iki öbek oldu. Bir torba bir de öbek. Bir sürü torba. Şimdi biraz da böyle yan taraflara bakalım bakalım. Buralarda da bazı olduğu zaman oluyor. Vallahi böyle havada bu kadar olur herhalde. Güneş de yok ama yine de Allah bereket versin. Yiyecek kadar çıkardım. Güneş de yok aslında. Evet. Başka da göremiyorum ama var mı yok mu bilmiyorum. Veya ben göremiyor olabilirim. Bakın arkadaşlar, bunlar zehirli olanlar. Zehirli mantarlar bunlar. Bunlar yenmeyenlerden. Yenenler bunlarla farklı oluyor. Onu ayırt edebilmeye başladık şükürler olsun. Zehirlisini rastlamadık yani şu anda.
Evet arkadaşlar. Hepinizi Allah'a emanet etmek istiyorum. Allah'a ısmarladık diyorum. Hoşçakalın. Beni izlemeye, bizi izlemeye devam edin. Yeni videolarımla inşallah görüşürüz. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Şimdi bir de dur, pardon. Hepsini bir torbaya doldurayım. Ondan sonra torbayı göstereyim Arif abiye. Bismillah. Bismillah. Oh. Bismillah. Oh, bismillah. Hadi bakalım. Bismillah her hayırlı işin başıymış. Biz de ona başlarmışız. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir torbacık oldu gene. Orada da var biraz da. Onları da koyacağım şimdi. Evet. Bunlar doğal mantar arkadaşlar. Evet. Bu kadar. Şimdi girelim bir de buradaki torbaya. Bunları koyalım torbaya. Bunlar da arkadaşlar mantar. Ay. Evet arkadaşlar, bunlar da mantar gördüğünüz gibi. Tabii işin şakası bu işler. Kısmetiniz varsa oluyor, yoksa çok geziyorsunuz. Biz de çok gezdiğimiz çok zaman oldu. Çok boşa kürek çektik arkadaşlar. Ama şimdi biraz olsun öğrendik işi. Biraz daha iyi oluyor. Arif abi bakabilir misin Arif abi torbama? Torbama bakabilirsin abicim. Bak şöyle. Ses de yapıyor. Evet arkadaşlar.